Şöyle hemen bomba atalım sana. Daha bomba değil, sana bir molotof gelir. Elimde Groza var. Deşerim. Yanmış mıdır? Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar tekrardan Livik maçında etkinlik bölümüne atladım. Bugün arkadaşlar o win'i kesinlikle alacağım. Garantisini veririm. Şöyle bir temkinli oynayacağım. Hiç rastgele mal mal rush atmayacağım. Şöyle bir tane de yelek verseydi çok iyi olacaktı ya. Tehlikeli hareketler. Şöyle iki. İki kill sonradan sayarsınız. Çekemiyorum şu anda onları. Killlerimi de büyük ihtimal çaldılar. Şunu çekebildim, güzel. Evime. Biriniz atlar mı üstüme? Hayır, ben bak tehlikeli adamım. Bot taklidi. Gelmiyor. Geliyor. O gelmiyormuş. Oynayın kanka, oynayacaksanız hadi. Ben giderim. Tek başına olsa adam gideceğim de adam tek değil. Abi benim düzgün bir kask lazım bana. Şu eve sıvışalım bir. Hadi. Hadi ölümüne oynuyorum.
Tüh be. Biri daha var orada. La kanka ya, öldüreceğim beni. Aha çok güzel, çok güzel. Oha, kaç kişi öldü ona? Güzel bomba. 4 kişi, 3 kişi aldık lan bombayla. Yo, tek kişi mi anlamadım gerçekten. Evde de biri var. Geliyor. Oyun niye o kadar kastı? Neyse tamam, hayattayız. Güzel. Şurada bir canımızı toplayalım. Tek kişiyiz. Temizledik. 6 kill'le çıkıyoruz. Hiç ölmeden. Şu hançeri mançeri var. Şurayı da bir detaylı lootlayalım, hemen gidelim. Ne bileyim. Gelenler var yine. Ama ben çıksam mı ya? Bunlar bot, yürü git lan. Lan oyun kastı. 4 kişiyiz alanda.
Gitsem mi ya şu Uaz'ı alıp? Ben gidiyorum arkadaşlar. Erkekliğin %90'ı kaçmaktır. Allah belanı. Sen shift'i hemen yapmam lazım. Olmadı. 6 kişi vardı alanda, kaçtım hemen. Ben drop'a gidiyorum. Bu oyun birinciliği alacağım arkadaşlar. O ne? Bot. Bot değil mi? Bot aynen. Güzel. Şu drop'u bir hemen alayım. Ha, bu shift işi hiç olmadı. Birini mi gördüm lan PowerPoint'te? Groza. Alırım. Evet. Bu tarafta da çatışmalar var. Yelek kaskı düzelttik. O güzel oldu. Bu bot. Bu değil herhalde. Neredesiniz abi? Bu arada arkadaşlar ekran birazcık garip olabilir. Onun da nedeni 1720'ye 1080p çekiyorum videoyu. Ondan niye böyle çekiyorum? Biraz daha geniş açı oluyor. Öyle daha iyi spreyler falan atılıyor. Nasıl yapıldığını isterseniz gösteririm. Çok basit aslında. Ya şurada bir canavar kamyon var. Gidebilirsem gideceğim. Bir adam indi karşıya, onu da gördüm. Abi benim bir dürbüne bir ihtiyacım var ya. 2x ya vallahi var ya. Arabayı ikinci plana koydum. Şu ney? Nasıl gitmez? Orada adam var. Burası hiç güvenli değil. Şuradan abi kılıcı kullanarak. Fena çatışıyorlar ha.
Birini daha gördüm. Sislerin içinde. Alan geliyor ama. Abi adam nasıl planladıysa düşükten gidiyor tam. Oha, kaç kişiler lan? Alan çok vurdu. Hemen bir adrenalin basalım. Bas. Dostların nerede? Şu evde büyük ihtimal biri var. Şu şeyi de bırakalım artık. Kar 98'i gerek yok. Headshot sesinden müzik yaptık. Güzel. 12. kill tertemiz. Birebir. Hadi bakalım. Arkadaşı falan mıydı acaba? Evlerin çatısına çok dikkat ediyorum. Bu evlerin çatısında sürekli birileri pusuyor çünkü. Lan alan geliyor. Ses. Tamam, alandayım. Yerim bir nevi iyi. Şöyle hemen bomba atalım sana. Daha bomba değil, sana bir molotof gelir. Elimde Groza var. Deşerim. Yanmış mıdır? Ya. Of. Bugün arkadaşlar o win'i kesinlikle alacağım. Neyse arkadaşlar, şimdilik yine böyle olsun ama bir dahaki video kesinlikle o win'i alacağım. 12 kill'li güzel bir maç oldu bence. Kaç hasar vermişiz bakamıyor muyuz?
Bakamıyoruz. Neyse. Gayet güzel bir maç oldu arkadaşlar. O adamı da vursaydım süper bir maç olacaktı aslında. Neyse. Canı sağ olsun. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Ya yine win gelmedi, farkındayım. Ama ikinciyim. Birinci sayın. Adamın canı birdi kesin. Evet arkadaşlar, aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videomuz da böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.